Merhaba arkadaşlar, ben Sercan. Revize Profesyonel Vize Hizmetlerine hoş geldiniz. Bu videomuzda Almanya'ya fuar vizesi nasıl alınır bunu gündem edeceğiz. Hadi başlayalım. Lafı dolandırmadan hemen konuya giriyorum. Herhangi bir fuara katılmak için Almanya'yı ziyaret etmeyi düşünüyorsanız başvuru yapacağınız vize türü ticari vize. Türkiye ile Almanya arasında yıllardır süregelen çok ciddi ticari ilişkiler kurulmuştur. Bundan dolayı ki her yıl Türkiye ve Almanya arasında binlerce iş seyahati planlanmaktadır. Fuara katılmak için Almanya'ya seyahat etmeyi planlıyorsanız öncelikle ziyaretinizin ticari bir ziyaret olduğunu Almanya Konsolosluğu'nun onaylaması lazım. Almanya Konsolosluğu'nun bunu onaylayabilmesi için de belli başlı şartları yerine getirmeniz gerekiyor. Fuarlar bağlamındaki en önemli kriterse kişinin mesleğiyle ilgili bir fuara katılacağını beyan etmesi ve belgelemesi. Hatta önemli bir ipucu vereyim. Fuar için vize başvurusu yapanların fuar biletlerini ibraz etmesi vize değerlendirme sürecinde avantaj sağlayacaktır. Bu da kıyam olsun. Berlin, Berlin. Peki o zaman ihtiyacımız olan evraklar nelerdir? Şöyle bir bakalım. Pasaportunuz en az 6 ay süreyle geçerli olmalı. 2 adet biyometrik fotoğraf. Davetiye. Davetiyenin aslı ibraz edilmeli. Davet eden kişinin adresi, iletişim bilgileri, yine davet sahibine ait oturma izni, Almanya kimlik fotokopisi ve pasaport fotokopisi elinizde olmalı. Şirket izin yazınız. SGK bildirgeniz. SGK, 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 SGK işe giriş bildirgeniz, SGK hizmet dökümünüz, son 3 aya ait maaş bordronuz, kimlik fotokopiniz, firma yetkililerine ait imza sürküleri fotokopisi gibi belgelere ihtiyacınız var. Almanya vizenizi alırken durumu kolaylaştırmak için tüm bu saydığım belgeler eksiksiz ve doğru sıralanmış olmalı. Tabii daha önce Almanya'ya vize aldıysanız bu da durumu kolaylaştıracaktır. Almanya vizesi Almanya'nın Türkiye ile olan ortak geçmişinden dolayı alması zor bir vize değildir. Ancak Alman toplumunun kuralcı yapısı belgelerin eksiksiz doldurulmasını ve başvuruların detaylı bir şekilde yapılmasını zorunlu kılar. Vize işlerinizi detaylıca planlamak için vaktiniz darsa. Dardayım, baskın yedim, yalanım yok dün gece, dün gece. Öfkelendim. <coughs> Vize başvurunuzu fuar katılım tarihinize göre belirleyecek ve sizi doğru yönlendirecek. Havaalanı transferlerinizi gerçekleştirecek, seyahat sağlık sigortası konusunda yardımcı olacak, uçak bileti ve konaklama gibi konularda sizi doğru yönlendirecek, doğru ve alanında uzman danışmanlık için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Biz hep hazırız. Almanya'dan gelirken çikolata getirmeyi unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videonun altındaki beğen tuşuna basarak beğenmeyi de ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, çenem düştü.